Arkadaşlar merhaba. Bu elimdeki telefon geçen sene çıkan Huawei'nin Pura 70 Ultra serisi. 512 GB hafızası, 16 GB RAM'i var. 50 megapiksel kamerası var ama bu telefon hala efsane. Tabii bu Pura 70 Ultra'nın üzerine Pura 80 Ultra'da çıktı. Ancak kasa benzerlikleri birebir. Şuradan arka kasasının deri olması, tabii bu vegan deri diye geçiyor arkadaşlar. Bir de kamerasının eşsiz olmasıyla. Şöyle bir kamera testini açtığımızda bir deneyelim. Kamerayı açtığımızda gördüğünüz gibi şuradaki mercek dışarı çıkıyor. Kamerayı kapattığımızda ise buradaki mercek geri çıkıyor. Tekrar kamerayı açalım. Gördüğünüz gibi çıktı ve zoom olayı mükemmel. Bakın arkadaşlar. Yani daha zoom yapamıyorum şu an dükkan içerisinde. Tabii en son zoom 100x. Mükemmel özellikle telefon. Artık biliyorsunuz Huawei telefonlarda Google araçlarını yüklemek zor değil. Ve artık karışık değil. Kendi Gmail hesabınızda oturum açabiliyorsunuz. Bu konuyu da açmışlar. Alınabilecek en sağlam telefon. Aynı zamanda kasa yapısı ve elle tutuş hissiyatı çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnceleme videosu istiyorsanız eğer detaylı olarak mutlaka yorumlarda belirtin.